Bir kızı bir oğlu var. Tamam mı? Oğlan on altı on yedi yaşına geldiğinde e, oğlana kız kardeşi mi, kız, oğlan mı kız kardeşine aşık oluyor.
Ha.
Bunun üzerine kral oğlunu sürgün ediyor.
Ha, olmaz bu diyor. Tamam.
Bu böyle bir sapıklık olmaz diyor.
Tamam.
Sürgün ediyor.
Tamam.
Buraya sürgün ediyor. Buranın kralına.
Tamam.
Buranın kralı da e, ya orta yaşlı. O da tutuyor, bu oğlana aşık oluyor.
Anladım.
Oğlan ele geçiremiyor. Geçiremeyince geri gönderiyorlar bunu babasına. Babası da diyor ki yeter ya senden çektiğim diyor. İşte o arada da diyorlar ki burada bir şey var. Büyük bir e, e, ejderha var. İşte ağzından ateş çıkan.
Tamam.
Halka kötülük yapıyor. Git sen bunu öldür diyorlar. Öldürürsen affolacağım. O görev veriyor. Oğlan geliyor.
Tamam. Tamam.
Oğlan geliyor. E, şeyi, o yaratığı öldürmeyi başarıyor.
Kimera'yı
Dağın içine gömüyor buraya. Gömüyor ama bir türlü işte onun gazı şeyi tutmuyor.
alevini söndüremiyor.
Hala yeryüzüne. Sen sen neredesin? Keşke Bazısı da sönmüştü.
Yanartaş.
Ha.
Çünkü röportajımıza dahil. <laughs> Röportaj mı yapmak istiyorsunuz benimle?
Evet, gördün mü kendini?
<laughs> Ha, beni mi çekiyorsunuz?
<laughs> Ne bileyim, çekiyor şu anda. Kendini görüyor musun?
Evet, görüyorum. <laughs>
Ablasına sitem ederken yakalandı.
Evet, ablamla kavga.
Tam o esnada yakaladım.
Ama Seda röportajımı bölüyorsun.
Habil'le Kabil. <laughs>
Ya, videoda bana yardımcı olmuyorsun falan dedin ya.
Oluruz bu arada yani.
He, sen yardımcı ol bakayım hadi.
Röportaj yapabiliriz.
Nasıl geçti?
Ya güzeldi bence. Yorucu ama yorucuydu ama güzeldi.
İyi miydi?
Ama buralara böyle böyle çıkmak oluyor.
Tamam. Bu birinci etapta. Yarın e, biraz daha zorluymuş herhalde. Hocam bilgi aldın mı?
Yarın dağa çıkacağımız söylüyorlar.
Yarın bunun iki katıymış.
Bilgi aldın mı?
Evet. İki katı daha Ama yarın uyumuş olacağız.
Hem rakım yüksekmiş, e, zeminde biraz daha bozukmuş.
yedi yüz metre yapmışız. Bugün üç yüz elli, üç yüz on metre çıktık.
Hazır olalım. Yani din,
Her zaman hazır ve
Biz çıkarız.
dinlen, dinleniriz.
nazırız.
Biz
Biz bunları göze
Yani
her zaman evet.
alıp geldik zaten.
Bugün güzelce dinleneceğiz. Sabah güzel
neyleri?
Biz bu
kahvaltı yaparız.
Ha tamam. Tahmin ederek.
zorlukları göze alıp geldik, tahmin edip geldik.
Tamam, tamam. Sorun değil diyorsun değil mi? Tamam.
Evet Allah. İnşallah.
Bu tapınaktan kalan taşlar.
Hadi bakayım arkadaşlar.
Ara Milli Parkları konuşsun.
Şöyle. Yok yok.
Hayır, tatil olmasaydı arar konuşurdunuz.
Kendi konuşmamız kaydı altında almış olalım biz. Şimdi burası, bak burası ne senin malın ne be, benim malım, kamunun malı, hepimizin malı. Bak.
Ben tekrar söylüyorum, Ahmet abi kamera çekiyorsa diyorum ki burayı Milli Parklar ihale şartnamesine uygun bir şekilde ihaleye çıkartıyor.
Heh, heh. Tamam.
İhale de Türkiye'nin birçok noktasında bu şekilde ihaleye çıkartıyor.
Tamam.
Türkiye'nin birçok noktasına devlete ve ormana gelir elde etmek için ve ge- elde edilen gelirin bir kısmını da ağaçlandırmaya gitmek için diyor ki girişte ücret alacaksın diyor.
Tamam. Ama burada tamam. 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 Öyle demiyor. Diyor ki yukarıdan mola noktası ve tur güzergahı giriş yapan ziyaretçilerden aşağıdaki çıkış yaparken gişede ücret tahsil edilir.
Tamam.
O yukarıda giriş yaptığımız yerde böyle bir tabela yoktu. Ben sana şöyle söyleyeyim. Al helal hoş olsun bir şey diyeyim ama ben bunun için mücadele edeceğim.
Ya edin, o da saygı duyuyoruz.
Bu bu vatandaşa zulümdür ama sen şurada bak hizmet yapmışsın.
Hakkınız varsa arayın. Bugün yirmi dokuz Ekim olmasaydı milli parkları arardınız, konuşurdunuz. Arayıp konuşabilirsiniz de. Bu zulüm değil, öyle bir konuşuyorsunuz ki biz çapulcuyu da sanki herkese zulüm yapıyoruz.
Ya seninle alakalı değil ama devlet eğer böyle bir izin verdiyse devleti suçlarım ben.
Ama diyorum ki ben izini var. İzine binaen de biz götürdük astık diyorum.
Ya izin, izin senin şurada sattığın mal ve verdiğin hizmetle ilgili ya.
Kendi ellerimle astım.
Yolla ilgili olmaz kardeş. Ben senden bir şey aldıp da parasını vermediysem benden sor. Ama bir şey almadım ben senden. Kurdum çadırı abi.
Kurdum abi.
Güzel.
İnşallah iyi bir faaliyet olur. E, çadır yerlerimiz de güzel.
Çok güzel.
Bütün imkanlarımız var.
Tanıdık mıydı?
E, Yasin Bey daha önceden gelmiş, burada kalmış.
Tamam. Tamam, tamam.
Evet.
Çadırı kurdun mu? Şöyle. Kurdun mu?
Bizim çadırımız burada.
Tamam. Emre kurmuşsun çadırı.
Aynen abi.
Maşallah.
Yorgun olmasa.
Çadır kurmayan var burada. Tamam. İsmail abi yardım ihtiyacın var mı?
Ben kuruyorum. Kuruyorum abi.
Tek başına mı kuruyorsun?
Ee, yani biraz benim farklı bir çadır ama oluyor.
Ha. He? Niye geç kaldın?
Merhaba abi. Anca abi. Gençlere biraz yardım et.
Hadi kolay gelsin. Öyle mi?
Vallahi zor. Kolay değil.
Hangi iş kolay ki?
Yani bir iki tane olsa zevkine toplanır da yüz elli tane olunca
Ee,
dört gündür uğraşıyoruz biz bu bahçeye.
dört gün mü sürüyor?
Ya bu bahçeye dört gündür uğraşıyoruz.
He.
Bugün dördüncü gün.
Bu topladığınızı ne yapıyorsunuz?
Fabrikaya yağ.
Fabrikaya. Yani bu çuvallara e, biriktiriyorsunuz, o fabrikaya gidiyor.
Hı hı.
He.
Kumluca'da fabrikası var. Yağ fabrikası.
Güzel. Bu hemen sıkmaya mı gidiyor yani? Ya, bu bekletilmiyor değil mi?
Evet. Yarın hemen sıkmaya gidecek bu.
He. Ya siz mi alıyorsunuz yoksa fabrikada kendiniz?
Kendimiz.
Tamam.
Ya kendi ürünümüz olduğu için bize kalıyor.
Tamam.
İsteyene satılıyor işte.
Güzel.
Hiçbir katkı maddesi yok. Gözümüzün önünde sıkılıyor mesela.
Ne kadar fiyatı? Kilo fiyat?
dört yüz lira.
Pahalıymış ya.
Litresi dört yüz lira.
He.
Yani üç yüz elliye veren de oluyor.
Anladım. Kolay gelsin, bereketli olsun. Burhan abi kolay gelsin.
Teşekkürler Ahmet Bey.
Bereketli olsun. Ne yapıyorsun abi?
Abi tavuk sote yapıyoruz inşallah.
Tavuk sote.
Evet.
Maşallah. Yetecek mi bize? Fazlasını.
Allah'ın izniyle yeter efendim. Adam başı üç yüzer gram aldık.
İnşallah. Maşallah. Tamam abi. Burhan abinin elinden de her iş geliyor maşallah abi. Yine sanatını konuşturuyor değil mi?
Yapar abi.
Olduğu zaman hiçbirimiz bir iş yapmıyoruz değil mi?
Abi biz e, ustanın yanında, terecinin yanında tere satılmaz.
Ustanın yanında değil mi? <laughs> Bir şey yapılmaz. He? Tamam. Bu işin uzmanı o adam.
Aşçı başı o.
Tamam.
Bugünkü bu şeyimizin, faaliyet ettiğimiz rehberi de İsmail Ergül.
Rotaya mı bakıyorsun İsmail abi?
Rotaya bakıyorum şu anda. Yok, gelecek yarınkine bakıyorum.
He. Yarınki rotaya. Ha, tamam.
Yarınki rotaya.
Yarın, yarın e, kafandakini anlatır mısın? Ne yapacağız yarın?
Yar, e, yarın e, erken uyanacağız.
Erken uyanacağız. Erken yine. Tamam.
E, Olimpos Antik şehrinden Adrasan'a Musa Dağı üzeri yürüyeceğiz.
Tamam. Geçiş yapacağız.
Geçiş yapacağız dağa çıkarak.
Tamam.
Tahmini e, yarınki şey ne kadar sürer?
Tahmini yarınki rotamız on üç kilometreye yakın, on üç kilometre.
E, kaç kilometre? on üç. Yani yine bugünkü kadar yürürüz değil mi?
Yed-, evet, yük, bir de e, yedi yüz elli metre civarı yüksekliğe çıkıp geri ineceğiz.
Ama biraz irtifa fazla burada değil mi? Tamam. Tamam.
iki, üç, dört, beş tane daha lazım.
Poz verin.